Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına da kolektife diye niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Hep beraber niyetlenelim arkadaşlar. Şimdi nasıl ulaşabiliriz sorusu soruluyor çok sık bir şekilde. Aşağıda bıraktığım linkten bana ulaşabiliyorsunuz. Tıkladığınızda WhatsApp'tan konuşma penceresi açılıyor ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından arkadaşlar bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ben fincanımı izleyecek tüm arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçek olsun, gerçekleşsin, bize doğru bir rehberlikte bulunsun diye kapatıyorum arkadaşlar fincanımı. Şimdi sizlere de bakalım bu şekilde kapattığım fincanımız neler söyleyecekmiş yorumluyor olacağım. Neyse halimiz o çıksın falımız diyorum. Günlük açılımımızı yapalım bakalım. Güzel bir şekilde rehberlik etsin bizlere dedikten sonra sizlere de gösteriyor olacağım arkadaşlar zaten. Şimdi öncelikle ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa dile getiren bir yorumcuyum. Bizi biz yapar tecrübelerimizdir ama 10 sene öncemize gitmez hiçbir görsel. Son zamanlarda yaşadığınız aslında kafa karışıklığından bahsediyor bize. Öncelikle görüyorum ki şimdi bir kendinizle ilgili çok fazla vesvese yapıyorsunuz. Yani bir adam görseli var. Koskoca böyle kaslı kaslı bir adam. Ama adamın etrafı kof. Yani ya siz onu çok fazla emek verdiğiniz, çok fazla değer verdiğiniz bir kişi ama çok da umduğunuz gibi karşılığını alamadığınız anlamına gelir. Aslında baktığım zaman parça parça olan kısmetleriniz var. Hani niyetlerinizi nereden bakarsanız o kısım önemlidir ya. Kısmetli olduğunuzu bilin. Yani öldürmez ama süründürür tarafından bakmayı değil de yani süründürdü ama öldürmedi demeyi diyerek bakmayı tercih ediyorum ben. Hayatımda da böyledir. Güzellikleri görmek lazım. Siz de o misal böyle biraz kof olarak görünüyor bu kişi. Yani umduğunuzu bulamamışsınız. Bu kişiden yardım beklemişsiniz. Anne babanızdır. Erkek figürü vermiş. Abinizdir, eşinizdir bilemiyorum. Patronunuzdur. Çok da umduğunuzu bulamamışsınız. Altı kof kof, boş boş böyle bir gözenekli olması anlamında yani boş olduğu anlamında değerlendirilir. Çünkü hemen üstünde bir para durumu var. Bu parayla alakalı beklentinizi karşılayamamış arkadaşlar bu insan sizin. Şimdi hemen yanı başında duran bir hesaplaşma durumunuz da var. Ya siz bu kişiye gidip hesap soracaksınız demek. Hesaplaşma halindesiniz çünkü. Ya da Gerçekten belki de bir resmi imza durumu var. Yani adam bana bu beklediğim zammı yaparsa çıkmam, beklemediğimle karşılaşırsam çıkarım diye düşünmüşsünüz. Nitekim de aslında bana kalsa umduğunuzda bulamamışsınız. Şimdi içinizde aileye yaklaştıkça baktığım zaman yüreğinizde bir şeyler, yani siz oraya ait değilmişsiniz gibi. Anne babanızdır evet ama bir şekilde sizin canınızı sıkıyor oradaki durumlar. Böyle bir iç dünyanızın aile tarafına baktığımda sıkıntılı olduğunu görüyorum. Bir yol hayali kurulmuş arkadaşlar. İleriki tarihi için düşünmüşsünüz bunu. Çok temiz ama gidilmiş bir yol olarak vermiyor. Yani niyetlenmiş bir yol gibi veriyor. Yakın geçmişiniz olarak son 10 gününüz çok fazla karışıkmış arkadaşlar. Burada biraz kafa karışıklığınız artmış. Ters duran bir A harfi çıkmış. A harfi ters duruyor. Şimdi birisiyle karşılıklı konuşuyorsunuz burada. Elinize kocaman böyle bir beyzbol sopası gibi almışsınız. Bir konuştuğunuz biri şurada ama arkasında biri belirmiş zaten. Yani kişi arkasındaki insanla hemfikir olarak adımlar atıyor ve siz de aslında bir konuda tezatsınız birisiyle. Ya kendi iç çatışmanız var. Hatta bana kalsa şöyle bir şey de var orada ama şimdi arkadaşlar bakın. Sizin kafanızda beyzbol sopasıyla konuştuğunuz kişi arkasından destek alarak konuşuyor sizinle. Size bağlı olan biri de şuradaki uzun boylu bir insan. Hatta arada da bir aracı var. Yani siz karı kocaysanız dahi, iki iş arkadaşıysanız, ortaksanız dahi iki koldan çalışıyorsunuz. Yanınızdaki size bağlı olan kişinin de başkalarıyla iletişim halinde olduğu çıkmış. Siz de birisiyle konuşuyorsunuz ama konuştuğunuz insan da zaten ne diyelim ona, kesinlikle birisinden akıl alıyor da konuşuyor sizinle. Çok tek başına aldığı kararlar yok açıkçası. Şimdi gününüze geldiğimde şunu görüyorum. Ya saçlarında <laughs> saçlarını tepeden toplamış biri var ama sadece saçlarını tepeden toplamışlık değil de böyle bir delilik yapıyor gibi. Bir huni gibi o. Bu delilik aklından kusuru olan anlamında değil, yapacağı cesaretli hareket anlamında değerlendirilir. Bir huni takmış. Şimdi siz bir konuşma halindesiniz bu huni takan kişiyle. Size bir önerisi var ama siz buna cesaret edemeyeceğiniz bir öneri bu. Yani size göre bir öneri de değil. Yani sizi aşar cesaret açısından. Siz de ona zaten deli misin, delilik bu, olur mu öyle şey gibi bir şaşkınlıkla baktığınız çıkmış arkadaşlar buradan. Çok da gülen yüzünüz çıkmış. Yani bir haberiniz tertemiz alacaksınız. Şimdi geçtiğiniz 3-5 gün ve önümüzdeki 3-5 gün çok stabil aynı geçecek ama çok temiz olarak geçecek. Sadece 3-5 gün sonrasında yüzünüzün güldüğünü gördüğüm bir Haber var burada arkadaşlar. Çok inatçı bir insan olduğunuzdan bahsediyor bu fal. Tuttuğunu kopartır yani ne olursa olsun. Hatalıysanız dahi bakın şimdi. Yanlışsa da yani benim doğrum bir tanedir. Ben bu doğruyu düşünürüm. Yanlış olabilir, hiç kimseye uymayabilir ama ben düşünüyorsam bunu yaparım. Sonuna kadar da giderim dediğinizi görüyorum yapı olarak. Şimdi sadece çok fazla vesveseler yaptığınız çıkmış buradan. İki küçük insan size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Siz çok dik duruyorsunuz. Önünüzdeki bu kalabalık sonrasında alacağınız kararda net uygulayacağım. Siz ne derseniz deyin dediğim gibi bu enerjiyi buradan alıyorum zaten. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar önümüzdeki bir ay sonrası için ayın 15'i vermiş. Bana kalsa Mart'ın 15'i bu Şubat'ı rahat ve bu kalabalıkta kendinizi ispatlar şekilde geçireceksiniz. Şöyle bir bana kalsa Mart'ın ortası gibi açıkçası iki kişi köklendiğinizi görüyorum. Hani şurada birisi farklı düşünüyor, birileriyle konuşuyor, siz birileriyle konuşuyordunuz ya. Bence o köklü iki insan, yani siz ve köklü olduğunuz o iki kişi olarak veriyor. Burada A harfi düz dönmüş. Para var burada. Şimdi siz paranızı almak üzere birisi burada vermiyorduysa da eğer burada artık vermesi adına bazı kararlar alınmış. Ya siz bu Şubat ayında bazı şeyleri değiştireceksiniz arkadaşlar. Yani böyle gitmez bu gidişat, bu döngüyü böyle düzeltemem ben der gibisiniz. Nitekim yanınızda bağlı olan kişiyle bu sefer hemfikir. A harfinin düz iki kişi, bakın iki kişi duruyor burada A harfi olarak da. Hani siz iki kişisiniz, köklüsünüz, onlar da iki kişiler. Ve orada dönen bir para mevzusu var. Bu arada bir tane dost yüzlü bir insan çıkmış. Gidişatınızla ilgili o da merak ediyor ya da dostane bir bakış açısı var. Böyle tertemiz, böyle tatlı bir köpek yüzü gibi çıkmış. Yani bir dosttur o, böyle uluyor, aa size zarar verecek uyarısı değil. Sonrasında arabanın, arkadaşlar ben sizi bir çift görüyorum ama oğlunuzla beraberseniz, ama evladınızla beraberseniz ya da eşinizleyseniz de iki kişi olarak yola devam ettiğinizi görüyorum. Mart'ın ortasından sonra bu size ters yapan A harfi düzelmiş, belli ki o da bazı şeyleri kabullenmiş durumda. Haricinde baktığım zaman net bir şekilde Mart'ın sonu Nisan'a doğru siz amacınıza ulaşmış bir şekilde taşınmak niyeti var. Ama bu taşınmak araba olarak verdiği için acaba iş değiştirmek, yeni iş kurmak, yeni bir basamağa atlamak diye mi değerlendirmeli? Kolektif olduğu için anlamını söyleyelim. Siz nasıl anlarsınız artık. Keza bakıyorum bir atnanız var ama üstü hep şey arkadaşlar ya, nazarlı. Yani baktığım zaman dedim ya kısmetli bir insansınız. Nazarlı da gidiyorsunuz ama. Gerçi yaza doğru özellikle rahatladığınız bir durum var. Yine ama iç vesveseniz de yanınızda bırakmamış. Şöyle arkadaşlar, sizin almak istediğiniz bazı şeyler olduğunda göze gelebilir, söze gelebilir, geç alırsınız. Yine alırsınız ama beklediğiniz tarihte gelmez. Bir oturma grubu alırsınız, haftaya getireceğiz derler, uzar sarkar. Yani bu tarz nazarlarınız sizi böyle etkiliyor. Hani böyle işleriniz iki ters bir düz diyemeyeceğim. Çok önünüzü kapatıyor değil ama bir şeylerinizi aksiliyor. Yani aksilikler yaşatıyor. Onu da görüyorum.
İşte sizde de anladığım kadarıyla bu vesvese sebebi şey. Benim işlerim hep aksar, benim işlerim hep bir aksilik olur. Ya şunu yapacağım ama yine bu olursa. Aslında kısmetlisiniz. Biraz da evrene siz böyle negatif enerjiler gönderiyorsunuz. Yapmayın. Önünüz açık. Genel anlamda kısmetli görüyorum sizi. Hele ki yaz döneminde arkadaşlar öyle temiz bir yolunuz çıkmış ki bakın iki kişi çıkıyorsunuz bu yola. Yolun sonunda çok güzel bir kısmet bekliyor olarak görüyorum. Tabii bu kısmetin hemen önünde bir vesvese durumu var. Hani gidebileceğiz mi, çıkabileceğiz mi, bu kararı verebileceğiz mi gibi. Haklısınız. Hani bu kadar çok ters ve aksilikli gitmesi elbette ki sizde de ya işte kesin ters gider dedirttirir belki ama bana kalsa çok da evrenden o enerjiyi almayın. E, C harfleri çıkmış. Şimdi siz bu yola gitmek isteyeceksiniz. Böyle 3 tane insan da sizin bu yolunuzla ilgili bir şeyler konuşuyor. Sanki yola onlar gidecek. Yani sizin yakınlarınızdan bir 3 kişi bu. Sizin ya da karşı taraftaki partnerin yakınlarıdır da diyebiliriz. Çünkü siz bu yola 2 kişi olarak çıkıyorsunuz. Yani eğer oğlunuzla çıkacak, kızınızla çıkacaksanız dahi kızınızın tarafındaki 3 kişi diyebiliriz buna. Çünkü sizden değil bu 3 kişi. Orada da duruyorlar. Bayağı sanki onlar çıkacaklarmış gibi de yorumları var. Bence bir el alemdir ya hani onun adı. Çok da el aleme bir şeyler söylemeyin ya da dile getirmeyin. Siz o yolun sonu açık, yani aydınlıkta vermiş. Aldığınız karar bu yaz ben köye göçeceğim diyorsanız göçün yani. Kimseyi dinlemeyin. Öylesi bir yolu o. Ya da ben fındık toplamaya gideceğim der gibisiniz yani. Yapın. Senin ne işin var tarlada tezekte diye böyle olumsuz yorumlar yapan kişiler var. Size değil ama karşınızdakine yapacak, yoldaşınıza yapacak. O da takılmıyor zaten. O yolun sonu aydınlıkta arkadaşlar. Çok da takılı kalmayın siz de kim ne dediyse. Çok büyük bir hayatınızı etkileyecek bir durumu yok. Şöyle bir aksın bakalım tabak bize neler söyleyecek. Yani ben bakıyorum çok emektar görüyorum sizi. Kazıdım tırnaklarımla kazıdım durumu var. Hakikaten o enerjiyi net yansıtmış falınız burada. Bakalım neler söyleyecek şimdi. Evet, dileklerinizi net göstermiş arkadaşlar. Bu dileklerle alakalı şöyle. Temiz yüreğiniz var sizin. Bazen bakın şimdi bazı kişilerin enerjileri o kadar çok felfecir okur ya bazı gözler. Hani o tarz böyle enerjiler yayıldığı zaman bu falı okuyamıyor insan. Ama bu falı çok oku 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 gidiyor yani. O yüzden niyetiniz demek ki temiz anlamındadır. Şimdi bakıyorum yani sizin gerçekten konuşulduğunuz bir kariyer hayatınız ve hane hayatınız var ama aydınlıkta. Yani siz zaten yüreğinizi ikiye bölmüş gibisiniz aile olarak da. Bir taraf çok konuşulan taraf, böyle konuşuldukça sizi üzen taraf. Bir tarafta bahar bahçe. Hiç de önümü kesemem. Siz konuşa durun dediğiniz o güçlü tarafınız var. İyi dengeliyorsunuz bu durumu. Gerçekten iyi dengeliyorsunuz. Kafa kafaya vermiş iki kişinin konuşması var. Birisi çok sulu göz. Sizin ailede böyle Yani çok duygusal, hemen ağlayan, en ufak bir şeye ağlayan birisi bu. O kişiyle karşılıklı konuşmanız çıkmış ama nasıl ağlıyor? Mutluluktan ağlıyor aslında. Bakın gözyaşları da taşıp gidiyor zaten buraya da. Aslında mutlu olacağı bir şey ama çok duygusal bir insan. Siz onun derdine derman olacaksınız. Sanki gelip size o kişi bir şeyler anlatıyor gibi çıkmış arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım da tam bir aksın. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum size. Açıkçası görüyorum sizin bu ağlayan kişinizin bir derdi olacak ve size bir şey anlatacak. Sanıyorum ki Mayıs ayına doğru eşinden, çocuklarından, belki kız kardeşinizdir bilemem ama hayatında dünyasıyla E harfi görüyorum orada bir. E harfiyle ilgili bir şeyler yakınacakmış gibi çıkmış. Siz çok çok temiz bir şekilde dinliyorsunuz. Bir yardımınız dokunacak o insana. Haricinde bakıyorum kariyer hayatınızla ilgili gerçekten çok konuşulacak bir kariyer hayatınız var. Şu sizin rızkınız. Yani ödeyeceğinizse de ödenir, alacağınızsa da alınır. Bu bir iş anlaşması olabilir. İşte böyle bir ekstra gelecek bir gelir olabilir. Ama bu haneye rızık olarak vermiş, çok temiz de veriyor. Bir de etrafı temiz alıyorsunuz siz onu. Şimdi 1, 2, 3 kademede gelecek bir para olarak çıkmış hatta. Bu rızık aldıktan sonra ya siz bir şeye girişeceksiniz. Ah ben elim dokundu şuraya, şu şöyle bir şeydi. Ya siz bir şeye girişeceksiniz. Bir parayı parayla ilave edip yeni bir şey almak gibi. Ya bir yatırım düşünüyorsanız arkadaşlar şu para geliyor. Ödeme düşünüyorsanız da bu para geliyor ve siz hatta yeni bir borca falan girersiniz. Yani öyle söyleyeyim. Net gelen para var ve 3 kademede çıkacak olan bir para olarak, gelecek olan bir para olarak vermiş. Şimdi aşk hayatınıza baktığım zaman da yani sanki siz kendinizi milletin ağzındaki artık yorulmuşsunuz da bir kaleden duvar örmüşsünüz gibi bir böyle kimselere laf vermem der gibisiniz. Yani burada sizi tek dik duruyor görüyorum. Evlenmiyorsunuz, niye evlenmiyor derler. Evlendiniz, ikinciye niye evlendi derler. Evliliğiyle beraber aman şusu derler, derler de derler. Bu millet birazcık çok konuşan bir millet. Siz de böyle inanın önceleri duyuyormuşsunuz. Önceleri kafa patlatıyormuşsunuz. Önceleri cevap veriyormuşsunuz. Hani şey demişsiniz, ben bunları insan yerine koydukça, cevap verip açıklama yaptıkça öf yeter artık. Yani kendinize bakın, burada ben tek görüyorum. Evliyseniz de teksiniz. Bu milletin ağzını kapatacak kişi sizsiniz. Yani buradaki kahraman ya da buradaki muhatap tek başınıza görünmektesiniz. Sizsiniz. Sonranız çok aydınlıkta. Bu şu anlama gelebilir. Evlisinizdir, nişanlısınızdır, sözlüsünüzdür. Millet ilişkinizle ilgili o kadar çok yorum yapıyordur ki. Siz de diyorsunuz ki ya tamam artık bir dakika ya bir susar mısınız? Ben hiç duymuyorum sizi. Onu demeye başladığınız zaman önünüz daha aydınlıkta zaten. Millete duymamak belki sizin adınıza hayırlı olacak diyebilirim açıkçası. Genel anlamda falınız temiz. Ailedeki biri size çok dua eder, çok yardımınız dokunacak. Kafayı takmak ve takmamak şeklinde ikiye kafanızı bölmüşsünüz gibi. Takılırsa takılır ama takmamayı oho umurumda değil diye de biliyorsunuz. Kariyer hayatınıza gelecek bir para, iki parça ya da üçüncüyü de dahil edilecek bir yolculuk, yeni bir borç diyebilirim. Yeni bir Ne diyelim ona? Almanız gereken zammı aldınız, terfi parasını aldınız da gittiniz kendinize bir şey aldınız diyebilirim açıkçası. Ben görebildiklerimi aktardım dilimin döndüğünce arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben her gün burada açılım yapmaya devam ediyorum ve sizlerden aldığım pozitif enerjiyle de yoluma pozitif bir şekilde devam ediyorum. İyi ki sizler de varsınız arkadaşlar. Buket Hanım ne kadar pozitifsiniz, iyi ki varsınız diyorsunuz ya. İnanın bana ben sizlerden aldığım pozitif enerjiyle yoluma devam ediyorum. Siz de iyi ki varsınız. Nasıl ulaşabiliriz sorusu soruluyor. 0533 031 0132 telefon numarasından bana sadece WhatsApp'tan yazarak ulaşabiliyorsunuz. Ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından yine yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Süreç boyunca birbirimize inanılmaz güzel desteklerde bulunduk. Ben diyorum ki bir süredir o süre 2 sene olmuş arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Beni desteklediğiniz için gerçekten. Haricinde süreç olarak da maalesef 2 yıl oldu. Dilerim sağlığımızla sınandığımız son sene olur. 2022 senesi bizlere başta sağlık tabii ki de getirsin ve herkesin gönlünün ekmeğini yedirdiği bir yıl olsun diyorum. Gönlünün ekmeğini, çünkü ben şuna inanan biriyim. İnsan kalbinde neyi taşıyorsa hayatındaki insanlara da onu verebiliyor. Size bu kötülüğü yapabilmişse, en yakınınızsa hele ki bir de onun da gönlündeki o. Dolayısıyla bana kalsa herkes kalbinin ekmeğini bir gün er ya da geç yiyor. Çünkü ilahi adalet yerini buluyor arkadaşlar. Siz kendi payınıza düşeni yapın. Bedduadan uzak durun. Buradaki olumlamalarımı dinlemek zorunda değil kimse. Falım bitti diye belirttikten sonrası tamamen bizim aramızda olan sohbet. Çünkü geçenlerde bir arkadaşım yazmış. Çok mutlu oldum mesela. Buket Hanım, ben sizi dinleye dinleye ağzımda öyle güzel bir alışkanlık kazandırdınız ki siz bana. Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin diyorum. En güzel dua olduğunu anlıyorum diyor demiş. Çok da mutlu oldum açıkçası. İşte ben bu gibi bağ kurduğumuz kişilerle özeline fal baktım, mutfağında sohbet ediyormuşuz gibi hissettiğim için de buradaki olumlamalarıma devam ediyorum arkadaşlar. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. 3 buket temennisiyle videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Sizler kalbinizi güzelliklerle doldurun. Her biri sizin olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.